Ulan en güçlü karakter benim.
Only a fool. I'm gonna have to write you up.
Bak la benim ultim var. Seni böyle öldürebilirim. Sen ne ezik çıktın ya. Ulan sen şimdi görürsün, benim de ultim var. Aa, aa, aa. Ulan hava çok güzel la.
Let's do this.
Benim de bombam var. Ula gelin takım olak la.
Let's settle this beef.
Haydi biz. Ana o ne la?
Oh dear. It's go time. Wowza!
Aklıma bir fikir geldi.
Hey!
Onu kullanma sakın. La Mahmut bu bize ne yapıyor lan? İndir lan. Ulan azıcık BS oynayayım. Zaten çok yer kaplıyor. Aa, güncelleme gelmiş. Tamam o zaman ben de güncellerim. Burada güncelleme butonu yok. Neyse. Güncellenmiştir o zaman. Parti yoksa grom yok.
Pancake! It is time for party!
Aç babam, aç mega kutuları, aç aç. O grom çıkacak. Lan niye çıkmadı la? Son olarak şu savaş kutusu kaldı. Ana la grom çıktı.
Pancake!
La telefon.